Kadir son günümdür.
Sen
Kadir, Abdülkadir nasıl tanırsın?
abi <laughs>
Gel gel. Gel, gel, gel. Sen Abdülkadir nasıl bilirsin? Ha?
İyi bilirim abi.
Ha?
Abi dur bunu kapat sana şey söyleyeyim.
Yok, söyle söyle.
Saçını neyle boyattın?
Ya sen onu boş ver, sen boş ver.
Ha? Ben de boyattım.
Sen bunu boş ver. Sen söyle. Kadir.
Ne söyleyeyim abi?
Ben şimdi bugünün son günüm. Tamam kardeşim. Ben gidiyorum.
Evet abi.
Tamam, güveni bırakıyorum.
Evet abi.
2,5 sene buraya geçtik. Ben nasıl bir insanım?
Evet abi.
Olumlu olumsuzu kat.
Çok iyi bir insansın abi. Kalbin çok temiz.
Olumsuzu ya.
Olumsuz yok abi. <laughs> Olumsuz yok. Sıra Serdar Bey'de.
Ben çalışıyorum abi.
Evet gelelim. Gelelim. Evet Serdar abi.
Ben işteyim. Buyurun hoş geldiniz. Aleykümselam. Sağ olasın.
Evet Serdar abi. Serdar abi.
Abi başlattın mı?
Sen bu dengesiz Abdülkadir o kadar sıkıntılar çektin. O kadar eziyet çektin. Son günler birlikte onunla çalışıyorsun. Tamam mı? Bir olumlu olumsuz yorumunu alayım.
Evet.
He?
Ne gibi yorum istiyorsun? Ne gibi olumlu olumsuz mesela?
Ya ne bileyim
Evet var.
bu da ekip çok sene çalışmış bu dengesiz insan.
Estağfurullah. Estağfurullah.
<laughs> Nasıl bir insan bu ya?
Çarpılacağız. Kadir iyi. İlk gördüğüm günden beri şeker bir insan.
Olumsuz yanları.
Olumsuz beni bir gün bu gece burada dövecekler, arıyorum. Kadir gel diyorum. Kadir'e baktım bu devreye çıkmış bir fotoğraf çekiyor sağda solda. Abi ben pestilimi çıkarttılar burada.
Yarım saat sonra geliyor değil mi abi?
Bu.
Evet.
Başka bir şey yok.
Evet, çok şey rahat. Evet Hacer Hanım siz?
Evet.
Abi ben göremiyorum.
Nerede bu? <laughs> Çıksın.
Abi ben sana çalışmadım bilmiyorum ki.
Evet.
Ben
Ya gördü kadar.
Şunu çıkarsana çıkarsana.
yani iyi kalpli bir insansın. Hayır çıkarmam tabii ki de asla.
Sivilcem var diyor görüyor.
Olumsuz şey
Yok ki abi. Sadece bir inatsın böyle yemeği çok böyle zorla yediriyorsun ya, inatlık var.
Ne?
inat.
Atsın yemeğe zorla
Evet,
Ya,
getiriyorsun.
inatlığım var.
o normal Kürtlerde de var.
Evet. Bak nereden biliyorsun? Küçüklerde var diyorsun.
<laughs> Evet.
Başka yok abi. Bir şey yok.
Teşekkür ederim arkadaşlar. Son günümüz.
Abi bunu yayınla ha. Canlı yayın.
Başka bir şey bir diyeceğiniz var mı? Ha?
Canın sağ ol. Allah yolunu açık etsin.
Evet. Hadi. Son sözleri alalım.
Söyledim abi ben son sözümü.
Son. Ne söyledin? Son sözü.
Ben söyleyeceğim dur. Sen çek. Bana dön.
Evet, son sözünü hadi.
Hacer Hanım söyleyecekmiş son sözü.
Tamam Hacer Hanım.
Abi sen gitsen de biz bir ekibiz.
Çekelim. Evet. O kesin. Ekibimiz bozulmaz.
Biz bir ekibiz.
İnşallah o bozulmaz. Evet Serdar abi son sözünü alayım abi.
Söyledim ya lan.
<laughs> Kapak bir söz olsun abi.
Yok kapatmayın o yapıyor.
Ben yaptım.
Kapatmasın.
Yok yapmadın daha bir şey demedin.
Ha. <laughs> Kaçma gel buraya.
Gel buraya gel.
Kapak sözü. Biz bir ekibiz yap abi kapak sözünü.
Evet.
Evet biz bir ekibiz.
Evet bir ekibiz. Ama ekip bozuldu ya abi. Bir ekip gitti. Evet hadi.
Evet arkadaşlar
Abi kapattık işte daha.
Şimdi burada kemik ekip bozuldu Kadir.
<laughs> Biz bir ekibiz abi.
Bu bir kesin.
Hadi yukarıda duydun mu abi ya?
Anladın mı?
Hayır.
Bundan sonra ne bekliyorsun burada?
Hiçbir şey abi.
Ha? <laughs> Benden sonra ne olabilir burada?
Abi.
<laughs> Benden sonra ne olabilir burada?
Ne olabilir?
Bozuk böreklerden kurtulduk.
Ha? Benden sonra burada ne olabilir? Serdar abi sen söyle abi. Benden sonra ne olabilir? Bu düzen yine böyle devam eder mi? Böyle mutluluk, huzur, neşe.
Ya mutluluk zaten yok hiçbir yerde, onu biliyorsun.
Ama Serdar abi gözükmüyor bak şöyle.
Ya gözükmesin ya.
Ha. Ha. <laughs> Tamam.
Zaten mutluluk diye bir şey yok zaten biliyorsun. Her gün huzursuzluk. Sen işte geldiğin zaman bir mutlu oluyoruz.
Aynen.
Yani ara sıra da gelmeni isteriz zaten öyle. Her gün de gelme zaten.
Evet. Evet Hacer Hanım. Benden sonra burada ne bekliyorsun?
Abi neşeli olacağımı zannetmiyorum. Neşeli olamayız.
Ya neşeli olacaksın. Boş ver. Ölümlü dünya değil mi?
Abi kiminle güleceğiz, eğleneceğiz?
Sağlayacaksın kendini. Sağlayacaksın kendini. Kendini mutlu edeceksin.
Şimdi ben onu tutacağım, sen kapanışı sen yapacaksın. Rahat olun, fertik olun.
Rahat olun. Tertip olun.
Evet, şimdi sen hep bizden aldın.
<laughs>
Şimdi sen hep bizden aldın.
Evet arkadaşlar.
Bir de kapanışı senden alalım kendinden. Ne yapmamız lazım bu hayatta mutlu olabilmemiz için, huzurlu olabilmemiz için?
Evet. Hayat ölümlüdür Serdar abi. Sağlayacaksın kendini. Anladın mı?
Ne yapacağız?
Takmayacaksın kendini. Anladın mı? Sağlayacaksın kendini. Mutlu, öyle her şeyi olacağına bırakacaksın. Takıntı yapmayacaksın abi. Düşünmeyeceksin olumsuz şeyleri. Düşünceni hep olumlu. Hayatta nasıl bakarsan hayat onu sana verecek Serdar abi.
Bu yayın kapandı.
<laughs> Tamam.
Evet.
Ben de bu kadar abi.
Tamam, senin bu konuşmanla bu yayına son veriyoruz.
Tamam.
İnşallah tekrar görüşeceğiz.
İnşallah abi, inşallah. Allah nasip ederse.
Seni seviyoruz. Kendine iyi bak.
Ben de sizi seviyorum. Allah'a emanet olun. <laughs>